Bu kadar çok insanla çalıştıktan sonra fark ettiğim şey açıkçası beni çok şaşırttı. Çünkü insanların büyük bir bölümü hayatlarındaki kararları kendileri vermiyorlar. Kendileri verdiklerini düşünüyorlar. Ama bu büyük bir yanılgı. Çünkü bilinçaltını doldurmuş çevresel o kadar çok faktör, travmalar, üzüntüler, acılar, ön yargılar var ki her kararlarında bunlar etkili oluyor aslında. Dolayısıyla kararlarımı tamamen kendim veriyorum diyen ve bu konuda gerçekten doğruyu söyleyen kaç insan var? Hayatınızdaki kararlara bakın. Mesela üniversitede yaptığınız tercihte bile ailenizin büyük bir baskısı olabilir. İşte sen mühendis ol, sen doktor ol, sen şunu ol, bunu ol diye. Etrafınızdan birçok insan size tek bir cümleyle bile hani kafanızı karıştıracak bir şey söylemiş olabilir. Sizi yönlendirmiş olabilir. Çünkü sürekli bir yönlendirme var. Sürekli çevrenizdeki her insandan sürekli bir yönlendirme altındasınız. Soru şu: ben hayatımın yüzde kaçını kendi kararlarımla yaşıyorum? Gerçekten hiç kimsenin müdahalesi olmadan kendi kararlarımı veriyorum. Annem babam bir şey söylese bile onlara karşı gelip ya okey ben yine de kendi bildiğimi yapacağım diyebiliyorum. Yüzde kaç? Gerçekten kendi kararlarınızı almadan sizce kendi hayatınızı yaşıyor musunuz? Bu sizin hayatınız mı tamamen? Şu anda yaşadığınız otomatik pilotta giden bir şey mi, yoksa gerçekten kendi iradenizle, kendi seçimleriniz, tercihleriniz, hayatla ilgili işiniz, kariyer, her konuda kendi kararlarınızı alıyor musunuz? Yoksa dışarıdan sürekli bir yönlendirme var mı? Arkadaş çevresi mesela. Kızım at şu mesajı, at. Gönder şu mesajı ya ne bekliyorsun diye sizi sürekli şunu yap bunu yap diye yönlendiren arkadaşlarınız mutlaka vardır. Diyeceksiniz ki ben onların etkisi altında kalmıyorum. Doğru mu gerçekten? Çevrenizdeki insanların yüzde kaçı kendi kararlarını alıp kendi hayatlarını yaşıyorlar? Bu mümkün mü sizce? Ya da yüzde kaçını yapsanız gerçekten bir başarı olur? Ben size şunu söyleyeyim. Yüzde ellisini yapabilen, yani hayatımın yüzde ellisinde kararları tamamen ben verdim diyebilen bir insan çok başarılıdır. Çünkü yoktur. <laughs> Yüzde on bile yoktur. Yüzde beş maksimum. Yüzde doksan beş sürekli çevrenizin etkisi altındasınız. Bunu unutmayın.